Allah. Ne yapıyorsunuz oğlum gene dedi. Dur ayrılın be, ne oluyor? Bana bak. Sabahtan beridir Devir abiye ulaşamıyorum. Nerede bu adam ha? Telefonu kapalı, dükkan da kapalı.
Ee, dün gece Devir abi en son nerede gördünüz? Şükufe canım.
Dün gece en son size bekarlığa veda partisi yapıyordu. Eniştem nerede ya? Hı?
Şükufe gönlümün tutkalı şimdi. Biz dün gece ne yaşadık ya biz dün gece ne yaşadık daha hatırlamıyoruz. Anam aklımda bir şeyler kıpradı. Görüyorum. Vallahi görüyorum bu. Bozma. Bozma. Floresan gibi gidip gidip geliyor. Ha! Görüyorum. Gidiyor görüyorum. Karaltı görüyorum orada biri.